İyi geceler kıymetli arkadaşlarım. Bugün 17 Ocak 2024 Çarşamba, iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. NTHOR.is. Haftalık tahmini 20,64 TL Netas.is. Haftalık tahmini 43,90 TL Bakfes.is. Haftalık tahmini 28 TL 92 kuruş KRDMD.is. Haftalık tahmini 24,51 TL GLRYH.is. Haftalık tahmini 10,78 Tukerv.is. Haftalık tahmini 1,02 TL Femizpu.is. Haftalık tahmini 275,80 TL PNLSN.is. Haftalık tahmini 41,47 TL YGGYO.is. Haftalık tahmini 37,03 Tlihlas.is. Haftalık tahmini 1 TL 6 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.